Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Ünlü KILINÇ. Bugün JPanel kullanımını ve jcalendar kütüphanesini işleyeceğiz. Nedir bu jcalendar kütüphanesi? Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Java'da tüm komponentler içinde gömülü olarak gelmiyor. Ve bizim bazı komponentleri dışarıdan temin etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de işte tarih, saat vesaire bu gibi işlemleri yaptığımız tarih komponenti, jcalendar kütüphanesi bunların hepsini içinde barındırıyor. Hemen bakalım. Toder üreticisi jcalendar yazıyoruz Google'a. Web sitesine girdiğimizde web sitenin en aşağı kısmında son versiyonu, last release versiyon bir nokta dördü bilgisayarınıza indire, indirirsiniz. Eğer kurulumunu bilmiyorsanız şu an bunu anlatmayacağım ama e, hasan ünlü kılınç nokta com'da kütüphane kütüphane yükleme yazarsanız burada anlatmıştık. Bu videomuzda onu görebilirsiniz. İndirip kurduğunuzu varsayıyorum. Şimdi de JPanel'den bahsedelim. Arkadaşlar, JPanel e, frame'in sadece content pane'in olduğunu düşünün. O kısım, yani bir frame'i birden çok kez çizmek yerine bir panel üzerinde tasarımınızı yapıyorsunuz ve ihtiyaç ol-, ihtiyacınız olduğu her yerde yeni bir frame oluşturmak yerine bu paneli oraya çekiyorsunuz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, yeni bir JPanel oluşturuyorum. Swing'in içerisinde JPanel, JPanel deneme adını veriyorum ve açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, JFrame nasıl JFrame'e extend ediyorsa bu da JPanel'e extend ediyor. Design kısmına geliyoruz. Şimdi daha iyi anlayacaksınız Content Pane'den kastımı. Ve geldik arkadaşlar. Evet. Absolute layout yapıyorum daha iyi çalışabilmek için. İçerisinde şimdi jcalendar kütüphanesinin komponentlerini tanıtayım arkadaşlar. Ee, aslında hepsinden bahset, tek tek bahsetmeye gerek var mı bilmiyorum. İşte indirip bakarsanız hepsini tek tek inceleme şansınız olabilir. Benim en çok kullandığım en çok kullandığım JDate Chooser arkadaşlar. JDate Chooser.
Evet. Ekliyorum. JDateChooser'ı arkadaşlar preview dediğinizde kapalı bir liste, ister elle girebiliyorsunuz. Tabi belirlediğiniz format burada gözüküyor. Ona uymak şartıyla veya açık şekilde seçtiğiniz tarih buraya ekleniyor. Peki bu formatı nasıl değiştireceksiniz arkadaşlar? Komponentimize tıklayıp Properties bölümüne geldiğinde Date Format String yanındaki üç nokta kısmına tıkladığımızda formatımızı belirliyoruz. Formatları internetten bakabilirsiniz. Benim en çok kullandığım format e, yıl, ay ve gün formatı. Hesaplaması da böyle kolay oluyor. Ve siz hani M'ler büyük, harfler büyük küçük, bunlar fark ediyor. Okursanız daha iyi anlarsınız arkadaşlar. O detaya şimdi girmiyorum. Evet, şimdi bir buton oluşturalım. Yanına koyalım. Butona bastığında da desin ki Date Chooser C Option Pane diyelim. Nokta show message dialog, bastığında işte seçtiğimiz tarihi göstersin bize mesela. Ortalamayı null yapıyorum. Buraya da date chooser nokta get date diyorum. Get date dedim. Telefon. Evet, get date dedik arkadaşlar. Şimdi bir hatamızla karşıyayız. Diyor ki modifier final yapın diyor. Final yapmasının sebebi de ben bunun date chooser'ın, yani değişkeni get date metodu olarak kullanacağım. Sen eğer diyor bu metodu daha sonra bu değişkeni değiştirirsen. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Date chooser bunu final yapmamızı istiyor. İşte değişkeni sen diyor ileride değiştirirsen ben bu metodu kullanamam ve sorun yaşarım. Onun için JDateChooser'ımızı final yapıyoruz. Şimdi bunu direkt çalıştıramayız arkadaşlar. Niye? JPanel direktmen çalışmıyor. Bir yerin bir frame'in içine çekmemiz lazım dediğimiz gibi. New diyelim. Bir JFrame oluşturalım arkadaşlar. JFrame JPanel test diyelim.
Evet arkadaşlar, J panelimizin içine component ekler gibi J panelimizi choose component dedi, deyip e, oluşturduğumuz JPanel class'ının adını yazıyoruz. JPanel deneme yazmıştık biz. Enter diyoruz. Buraya ekliyoruz arkadaşlar. Çalıştırdığımızda seçtiğimiz tarihi bize verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki biz formatı belirledik. Bu bize niye böyle antin kuntin bir şekilde tarih verdi? Evet arkadaşlar, oraya da gelelim. Şimdi get date bize formatlı tarih vermiyor. Biz bu formatlı tarihi almak için direkt oraya yazmayalım. Önce bir string tarih diyelim. Ya da direktman içinde yapalım. Aklınız karışmasın. New simple date format. Tekrar formatımızı yazıyoruz arkadaşlar. Nokta format diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Tekrar bunun yanında parantezimizi kapatıyoruz. Simple date formatı da import ettik mi? Bu iş sanırım bu kadar arkadaşlar. Tekrar deneyelim. New buton. Evet, gördüğünüz gibi belirlediğimiz formatta tarihimizi aldık arkadaşlar. Şimdi JPanel kullanımının bir e, güzel yanı daha var. Atıyorum yirmi tane ekran yaptınız. Ayrı ayrı frame'lerde yaptınız bunu. Aynı ekranı tasarladınız. Ki bu aynı farklı aynı ekranı birden çok kez tasarlamak zaman kay- kaybıdır. Yani copy paste da yapsanız bir zaman kaybıdır bu. Diyelim ki bir sorun çıktı bir yerinde. yirmisinde de tek tek değiştirmek zorunda kalacaksınız. Ancak JPanel'de yaparsanız bunu, JPanel'in ana JPanel'in içinde kodu değiştirdiğiniz an çektiğiniz tüm JFrame'lerde sorun düzelmiş olacaktır. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.